istiyorum. Bu çocuk benim öz kardeşim arkadaşlar. Dün yayınına geldim zaten kendisini. Şu yakışıklılığa bak ya. Şu yakışıklılığa bak. Şu tatlılığa bak. Ablan seni yer. Yani. Şimdi de izniniz varsa. Ne hey. ee, İşte ya, chatteki Deorges bu çocuk ya işte. Chatteki Deorges'cim. İzniniz var mı chat? Yok. Yok tamam soruyorum o zaman. <laughs> ben nasıl bir ablayım? Evet. Ya bir daha alalım. Ee, Berk'cim, izniniz var mı chat? <gülüyor> <gülüyor> Yok yok. Tamam soruyorum o zaman. Ben nasıl bir ablayım? <laughs> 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 anlat. Hadi biraz beni anlat. Şöyle biraz normal hayatımda beni anlat. Çünkü bana çok sık gelen şeylerden bir tanesi. Diyorlar ki işte normal hayatımda... Normal hayatımda... Sus! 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 Wow! Hadi bakalım. Korona için. Hani dışarı çıkmayın tamam mı? Fırüs var. Dışarı çıkmayın bir şey daha tamam mı? Mecburiyeti olmayan hiçbir vatandaşımız tehdit ne alaka ya oğlum bu hani benim editsimdi funny bu ne ortadan kalkana kadar evinden çıkmamalı kimseyle temas etmemelidir buramı kurunmamıydı. Öyle bir şeydi. Ezberledim ben bu arada. Denedim. İşe yarıyor. Daha hiç başıma bir şey gelmedi. Boş yapmalar gel. <laughs> ya, Rabbim ya. Tehdit ortadan kalkana kadar evinden çıkmamalı, kimseyle temas etmemelidir. Buramı kurunmamıydı. Öyle bir şeydi. Ezberledim ben bu arada. Denedim. İşe yarıyor. Daha hiç bir şey gelmedi. <laughs> Korona buranı, oranı <orona>, buradan koruma. <gülüyor> <gülüyor> Şu anda yukarıdaki komşularımız, komşularımız bitti galiba. On siz imama ne taktınız ya? İmam, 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 imam. O <laughs> ya tatlı olmuş. Yapın. Kendimi izleyince komime gidiyor. çok teşekkür ederim. Orada diyorum ki bir insan kendine niye böyle bir at takar? Haklı bir şekilde. Bu şey değil mi ya? <laughs> Evet böyle Aa, bir senin belanı vermesin. Böyle bir an evet. yaşandı. Yalnız <laughs> da... <laughs> bir dakika bir dakika. Şuradaki mimikteki değişime bak. Senin belanı vermesin. Kusmuk herif. Bak mimikteki tatlı. Bak mimiye bak. Burada çok tatlı. Nasıl tatlı? Beni izle. Fotoğraftan çok daha tatlı. Özür dilerim sana layık olamadığım için. <laughs> Kusura bakma sana layık olamadığım için. Nasıl göremiyorsunuz? Hemen geri Keşke Heh. Ama Allah senin belanı vermesin. İzleyin izleyin. Bu herif. Çok bozmuşsun. Çünkü bu taraftan çok da bakmıyor. <laughs> <kalmış>. Keşke <laughs> edan Özür dilerim sana layık olamadığım için. Kusura bakma sana layık olamadığım için. <laughs> Keşke çok bozmasaydım. <laughs> Hain! <laughs> gerçekten <karnım. gülüyor> Aa gerçekten fare varmış. <gülüyor> <gülüyor> abi ne faresi ya ciddi misiniz? Saçmalama ya ne faresi? Fare görmüşler. <laughs> ciddi misin Evet fare diyorlar ya ne şaka şey yapıyor oldun. Eee <laughs> çirkinleşmişim herhalde. Şu güzelliğe bir bak. Şu güzelliğe bir bak! Afeti Devran! <laughs> Önceki donate'lere tepkime bakın. Makyajı bırakmışım. 6, ee, Venus 1 ve Archibald ile sahip olmuşlar. Selamlar, teşekkür ederim. Aramıza hoş geldiniz. Kalp çık, kalp çık, kalp çık, kalp <laughs> çık. <laughs> Artık yine armutcuklar var. Voluntary, donatları okumuyorsun çok yapmayacaksın. Hadi git. ya <laughs> <Gerçekten. gülüyor> <laughs> oh, çok Aa, <laughs> çok anlamıyorum. Aramıza hoş geldiniz. Kalp çık, kalp çık, kalp çık, kalp çık. Artık yine armutçuklar var. <laughs> Voluntary, donatları okumuyorsun çok yapmacıksın. Hadi git. Ee, <laughs> donat okumuyorsun, <okunması. gülüyor> okudum ya bu Selim. Ya abi ya, yemin ediyorum ya. Gerçekten. E, sorry. <laughs>